Hristiyanların Mesih'in fedakarlık ve alçak gönüllülük tutumlarını anlamalarına ve örnek almalarına yardımcı olmak için onları bu nitelikleri örnek alan önderlerle tanıştırmalıyız. Elçi Pavlus, İsa Mesih'in tutumlarını örnekleyen iki adamı Filipi'ye göndermeye karar verdiğinde aslında bu ilkeyi çok özel bir şekilde uyguladı ve ilk adam uzun yıllardır onunla birlikte olan bir adamdı. Biz ona genç diyoruz, artık yaşlanıyor ama adı Timoteos. Ve böylece Pavlus Timoteos hakkında yazdı ve dikkat edin, ayet on dokuz. Durumunuzu öğrenmek, böylece içimi rahatlatmak üzere yakında Timoteos'u yanınıza gönderebileceğime ilişkin Rab İsa'da umudum var. Timoteos gibi düşünen, durumunuzla içtenlikle ilgilenecek başka hiç kimsem yok. Şimdi bir an için bunu düşünün. Benim gibi düşünen başka kimse yok. Ve tabii ki Roma'da kendisiyle birlikte bulunan yakın çevredeki insanlardan bahsediyordu. Durumunuzla içtenlikle ilgilenecek başka hiç kimsem yok ya da ilgi alanlarınızı gerçekten önemseyen kimseler. Şimdi bu sözleri bir düşünün. Herkes kendi işini düşünüyor. Mesih İsa'nınkini değil. Ama Timoteos'un değerini kanıtlamış biri olduğunu, babasının yanında hizmet eden çocuk gibi müjdenin yayılması için benim yanımda hizmet ettiğini bilirsiniz. Ve onlar Timoteos'u Paulus ile Silas'ın Filipi'ye geldikleri andan itibaren tanıyorlardı. Çünkü Timoteos onlarla birlikteydi ve bu Timoteos'un adını ilk kez duymuyorlardı. Birçoğu Timoteos ile tanıştı. Gerçi o kilisenin Pavlus'un ikinci müjde yolculuğunda ortaya çıkmasından bu yana zamanın bu belirli noktasında yeni Hristiyanlar olduğundan eminim. Ancak dikkatinizi çekmenizi istediğim şey Pavlus'un daha önceki bir direktifte söylediği şey. Filipililer ikinci bölüm üç ve dördüncü ayetler. Hiçbir şeyi bencil tutkularla ya da boş övünmeyle yapmayın. Her biriniz alçak gönüllülükle öbürünü kendinden üstün saysın. Yalnız kendi yararını değil, başkalarının yararını da gözetsin. Ve burada Elçi Pavlus çok özel bir şekilde şunları söyledi. İşte Timoteos böyle bir adamdır. Tabii ki şimdiki zamanda yazmak, işte burada bencil olmayı, alçak gönüllülüğü ve fedakarlığı somutlaştırmanın ne anlama geldiğine dair harika bir örnekle karşı karşıyayız. Fakat Pavlus burada başka bir örnek kullanıyor. Bu sefer Epafroditus, şimdi Epafroditus muhtemelen Filipi'deki kilisenin baş pastörü ya da ihtiyarıydı. Ve Pavlus'un bu durumda yardım etmesi için para ve muhtemelen yiyecek hediye etmesi için Epafroditus'u Roma'ya göndermişlerdi. Bu nedenle Timoteos'u hemen gönderebileceğini bilmediği için şöyle söyledi. Epafroditus'u göndereceğim ve işte şunu okuyoruz. Ama muhtaç anımda bana yardım etmek üzere gönderdiğiniz elçiyi, omuz omuza mücadele verdiğim kardeşim ve emektaşım Epafroditus'u size geri yollamayı gerekli gördüm. Çünkü hepinizi özlüyor, hasta olduğunu öğrendiğiniz için çok üzülüyordu. İşte bu anahtar kelime, hastaydı. Ancak biz okurken bunu biraz takip etmenizi istiyorum. Gerçekten o kadar hastaydı ki neredeyse ölüyordu.
Bu ciddi, çok ciddi bir hastalıktı. Gerçekten de ölecek kadar hastaydı. Ama Tanrı ona acıdı. Yalnız ona değil, acı üstüne acı duymayayım diye bana da acıdı. Başka bir deyişle eğer gerçekten burada ölmüş olsaydı bu benim için gerçekten çok büyük bir acı yaratırdı. Ve Pavlus şöyle devam ediyor. İşte bu nedenle onu tekrar görüp sevinirsiniz diye kendisini daha büyük bir istekle yanınıza gönderiyorum. Öyleyse onu Rab'de tam bir sevinçle kabul edin. Onun gibi kişileri onurlandırın. Çünkü sizin bana yapmadığınız yardımı yapmak için canını tehlikeye atarak Mesih'in işi uğruna neredeyse ölüyordu. Ve bunu okuduğumda fark ettiğim şeylerden biri de onun ölüme yaklaşmış olmasıydı. Neden? İsa Mesih'e hizmet uğruna hayatını riske atıyor. Bunu gördüğümde birdenbire İsa'nın bizim için yaptıklarına uzanan başka bir bağlantı daha gördüm. Geri dönüyoruz. Filipililer iki. Nihai aşk eylemi. Ama kul özünü alıp insan benzeyişinde doğarak yüceliğini bir yana bıraktı. İnsan biçimine bürünmüş olarak ölüme, çarmıh üzerinde ölüme bile boyun eğip kendini alçalttı. Ve burada Epafroditus adında İsa'nın davası uğruna neredeyse ölmek üzere olan bir adam var. Elçi Pavlus'a yardım edebilmek için hayatını, hizmetini ve çabasını veriyor. Ve şunu düşündüm. Ne güzel bir örnek. Açıkçası hepimize şu açıklamayı yapıyor. Mesih gibi yaşamalıyız. Çok azımız İsa Mesih'e olan hizmetimiz nedeniyle ölüm noktasına geldik. Ama Epafroditus bunu yaptı ve harika bir modeldi. O yüzden şu soruyu soruyorum. Timoteos, Epafroditus ve Pavlus gibi tanrısal modeller kutsal kitaptaki hakikati aktarmada nasıl bu kadar etkilidir? Bu sorunun cevabının bir kısmı tanrısal modellere ihtiyacımız olduğudur. Gerçekten bir ihtiyacımız var ve bizi motive ediyorlar. Elçi Pavlus'un hayatını okudunuz, Timoteos'un hayatını okudunuz, Epafroditus'un hayatını okudunuz, diğer büyük müjdecilerin hayatlarını okudunuz. Kelimenin tam anlamıyla İsa Mesih için hayatlarını veren diğer insanlar, daha önce de belirttiğim gibi Çin'de müjdecilik yapan John ve Betty, İsa Mesih uğruna şehit olanlar. Onlar harika modellerdir ve bizi motive ediyorlar. Ancak bu sadece bir tür bağlılık ve adanmışlığa örnek olan insanlar için geçerli değildir. Ve Pavlus model olmak için dışarı çıkıp kendimizi zor duruma sokmamız gerektiğini de söylemiyor. Bunu söylemiyor. Böyle model olanların olduğunu söylüyor. Ama aynı zamanda inananlar açısından hepimizin modellere ihtiyacı olduğunu da söylüyor. Ve bu prensibi düşündüğümde şu anda İsa'nın yanında olan bir adamı düşünüyorum. Ve onu tanıma ayrıcalığına sahip oldum. Aslında açıklayıcı vaaz vermek için özel bir merkezi vardı ve sözün nasıl öğreteceklerini öğretmek için pastörleri oraya getiriyordu. Ve ben de bu pastörlerle konuşmak üzere davet edildiğim için çok ayrıcalıklı oldum. Ben de oturup Doktor Alford'un derslerini dinlerdim. Ve bu oturumlara birkaç kez katıldım. Bu bakanlığın bir parçası olmak için birkaç kez Memphis'e gittim ve onun bu pastörlere de aynı temel mesajları getirdiğini duydum. Ama onu her dinlediğimde sanki ilk defa duyuyormuşum gibi oluyordu. Tanrısal modeller için Tanrı'ya şükrediyorum. Ama bakın, her birimizin önündeki zorluk İsa Mesih'in taklitçisi olmaktır.
Tıpkı Pavlus'un İsa Mesih'in bir taklitçisi olduğu gibi. Öyleyse uymamız gereken prensibi hatırlayalım. Hristiyanların Mesih'in fedakarlık ve alçak gönüllülük tutumunu anlamalarına ve örnek almalarına yardımcı olmak için onları bu nitelikleri örnek alan ruhani liderlerle tanıştırmalıyız.